O, soygunculara karşı bir kurtuluş savaşı yapıyor. Emperyalistlerin gururunu kıracağına ve sultanı da yaranlarıyla birlikte alt edeceğine inanıyorum. Yüzyıllar nadir olarak dahi yetiştirir. Şu talihsizliğimize bakın ki o büyük dahi çağımızda Türk milletine nasip oldu. Sevr'den sonra Türkiye'nin öldüğünü sanmıştım. Ama Türkiye yaşıyor. Mustafa Kemal başına geçeli öylesine canlı yaşıyor ki, dehanızın büyük eseri laik bir Türkiye yaratmak olmuştur. Olağanüstü işleri yapanlar hiç kuşkusuz kelimenin tam anlamıyla büyük adam niteliğine hak kazanmışlardır. Ve bundan dolayı Türkiye övünebilir. Türk ulusunu yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü yalnız yurdu için değil, Avrupa için de en büyük kayıptır. Türk milletinin bu büyük evladı aynı zamanda yirminci yüzyılın en büyük yurttaşıdır. Atatürk'ün ölümü ile dünya büyük bir liderini kaybetti. Atatürk'ün yaptıkları insanoğlunun kolay kolay yapabileceği şeylerden değildir. O, büsbütün başka bir insandı. Bu derece yüksek yaratılışta bir adama sahip olduklarından dolayı Türklere gıpta ediyoruz. Çok, pek çok devrimci görüldü. Fakat hiçbiri Atatürk'ün cesaret ettiği ve muvaffak olduğu şeyleri yapamadı. Madem ki ışık parlamakta, alev yanmakta ve memleket ilerlemekte devam ediyor, Atatürk artık rahatça ölebilirdi. Mustafa Kemal öldü. Barış kubbesinin doğu sütunu yıkıldı. Artık cihanda barışı kimse garanti edemez.
Yapmak istediğim şey, zamanımızın bu en dikkate değer şahsiyetini ülkesinde ziyaret etmekti. Kader buna izin vermedi. Bu çapta insanlar dünyaya sık gelmezler. İslam dünyasının büyük insan yetiştirme gücünü yitirdiğini öne sürenler, Atatürk'ü hatırlamalı ve utanmalıdırlar. Türkiye'yi kurmakla bütün dünya uluslarına Müslümanların seslerini duyuracak kudrette olduğunu ispat etti. Almanlar da dostluk ve saygıyla bağlı olduğumuz bir insanın hayatını ve eserlerini takdirle anmaktadır. Atatürk adı insana bu yüzyılın büyük insanlarından birinin tarihi başarılarını, modern dünya anlayışındaki ileri görüşlülüğü ve bir askeri önder olarak kudret ve cesaretini hatırlatmaktadır. Atatürk'ün sadık arkadaşlarından biri olmakla büyük övünç duyuyorum. Modern Türkiye'nin gerçek babası olan devlet adamını hayranlık ve şükranla anıyoruz. Türk toplumunun modernleşmesini sağlamak yolundaki çabalarına karşı büyük bir hayranlık duymaktayız. Büyüktü çünkü ölçüyü korumasını her zaman bildi ve eserlerini tehlikeye sokacak sınırları aşmadı. Atatürk, uluslararası anlayış işbirliği ve barış yolunda çaba göstermiş üstün bir kişi, olağanüstü reformlar gerçekleştirmiş bir devrimci, sömürgecilik ve emperyalizme karşı savaşan ilk lider. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, bütün hayatı boyunca insanlar arasında renk, din ve ırk ayrımı gözetmeyen eşsiz bir devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Tarih İskenderleri, Napolyonları, Washington'ları gördü. Fakat yirminci yüzyılda büyüklük rekorunu Atatürk kırdı. Dünya, Türkiye'nin Batı görüş ve inanışı içinde yeniden kurulması gibi heyecanlı bir olaya asla şahit olmamıştır.
Kadınlar başka hiçbir ülkede bu kadar hızla ilerleyememişlerdir. Bir ulusun bu derece değişmesi tarihte gerçekten eşi olmayan bir olaydır. Atatürk'ün ölümü yalnız Türkiye için değil, aynı zamanda bizim kıtamızda ve bütün dünyada büyük bir boşluk bırakmıştır. Atatürk'süz Türkiye büyük bir devlet olamaz. Türkiye'de düşünülebilecek en şerefli isim ona verilmiştir.